Sıra sende 9, senin sorun, hemen çözelim. 420 santim uzunluğundaki bir yolun bir tarafına 30 metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Yolun başında ve sonunda ağaç olacağına göre kaç tane ağaca ihtiyaç vardır? Bu soruyu çözene gerçekten çok büyük bir ödül demiyorum. Çünkü bu soruyu çözemezsiniz. Burası metre olacak. Santim olur mu hiç? Tabii ki metre olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi benim bir yolum var 420 metre. Ben 30 metre aralıklarla ağaç dikeceksem ne yapmam gerekiyor? Tabii ki şu 420'yi paşa paşa kaça böleceğim arkadaşlar? 30'a böleceğim. Doğru mu? Bölerim. Çok da güzel bölerim. İlk önce şu sıfırları atarım. İşim olmaz. Evet, 42'de 3. 14 defa var ya. Uf. Peki 14, 3 kere 10 30, 3 kere 4 12. Al sana 42 işte. Uzatmayalım. Peki ben burada yine artı 1 yapmak zorunda mıyım? Evet, tabii ki yapmak zorundayım. Artı 1'imi de yaparsam kalemimi de alırım. Doğru cevap 15 olacaktır. Senin cevabınla aynı olduğunu biliyorum. Burayı da fark ettiğini düşünüyorum. Bazen insan hata yapabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz? Uzunluk ölçüyoruz, onunla buluşuyoruz.